Şefik abi nerede?
Kim?
Lan kime mal getirdiğini bilmiyor musun sen? Kimsin lan sen?
Ben şimdi sana kim olduğumu söyleyeyim.
Barca! Gel abi gel.
Bana bak. Anacığını ellerinden öp, tamam mı?
Komiserim öldük meraktan ya.
Sus, yürü düş önüme. Yağmur'a gideceğiz sapık herif.
Komiserim, ben yengenin evdeki şeydeki mahalledeki devreye talimat vermiştim. İşte evde yok. Bu cerrah var ya, Barbaros olan, yakışıklı. O almış.
Ne demek almış Volkan?
Çocuklar söyleyecekler nereye gittiklerini.
Ha, bir yere gittiler yani date'e çıktılar diyorsun bana.
Neyit? Hayır komiserim, ben öyle şey demedim.
Bana bak sus Volkan sus, öyle bir şey deseydin zaten öldürürdüm seni. Zekalı. Date'e gidiyorlar. Git hadi. Ne yapıyorsun ya hadi.
Komiserim,
Amma enteresan yemekler var ya. Kinoa yatağında kuzu tandır. Hı. Aa bak bu güzelmiş, mangolu sütlaç. Duymuş muydun sen hiç bunları daha önce?
Duymuştum evet.
O zaman bunlardan sipariş verelim. Değişiklik olsun ha.
Olsun olsun, değişiklik olsun.
Biz bunlardan alalım.
Teşekkürler.
Teşekkürler. Günün nasıl geçti?
İyi.
Benim de iyi.
Ay çok pardon ya. Öyle soruluyordu değil mi? Ben biraz öyle uzak kaldı da bana.
Ya ben de aslında ne zamandır istiyorum biliyor musun böyle baş başa bir şeyler yapalım diye. Ama işte senin durumların falan da. Neyse ama iyi olmadı mı geldik?
Evet.
Ya evde de güzel. Ama orada sohbet edemiyoruz ya, çocuklar falan var. Ben seni bu akşam annesine bıraktım. Orada kalacak. Yani gece uzun.
Bana bir izin verebilecek misin?
Bir şey mi oldu?
Yok, geliyorum.
Tamam. Ben bekliyorum, buradayım.
Ay yok, yapamayacağım. Ayşegül, Kaan'ı yatırma, ben geleceğim şimdi. Beraber yatacakmışsınız da sevinsin. Tamam, hadi bay bay. Alo.
Neredesin?
Ne oldu, bir şey mi oldu?
Neredesin diye sordum.
Eve gidiyorum.
Peki.
Bunu sormak için mi aradın şimdi? Alo.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.